Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün Minecraft arkadaşlar çok gerçekçi bir harita ile karşınızdayım ve arkadaşlar harita gerçekten inanılmaz gerçekçi. Yani şu an etrafta görüyorsunuz böyle lamba ışık yerleri falan filan olsun arkadaşlar, bir sürü bir sürü şeyler var yani ve oyunda bilgisayar olsun bilmem ne olsun arkadaşlar, resimlerine falan filan baktım, bildiğimiz arkadaşlar böyle evi yapmaya çalışmışlar yani ben gerçekten çok çok beğendim ve lütfen arkadaşlar sadece 2 saniye aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Şöyle bir arkadaşlar 5-10 bin beğeni gelirse beni gerçekten çok ama çok mutlu edersiniz ve gaza gelirim abi. Şimdi buradan diyor ki sesleri falan filan bir kontrol et diyor. Tıklayalım bakalım. Şu anda çalışıyor herhalde. Load the sound first diyor. Tamam, herhalde çalışıyor abi. Aynen. Şimdi diyor ki tekstür 3D modeller diyor. Bilmem ne diyor. Burada diyor ses volümü %0 yap diyor. Bunları yapma diyor sanırsam. Eğlencenize bakın diyor. Tamam, başlayalım abi, biz go'larız abi. Bu iş. Abi. Abi gözünü seveyim, korktum bir dakika. Vallahi <laughs> bir dakika bir dakika bir dakika. Bunun sesini şöyle bir 120 azaltacağım abi ben.
Maybe nothing will happen.
Abi ciddi misin?
Are you willing to try?
Ben denedim diyor.
You are very relaxed.
Relax olmam gerekiyordu diyor sanırsam.
You hear only my voice.
Sen beni... Abi şaka mı bu ya? Arkadaşlar bir de evde tekim, şu anda telefona tıkladım. Saat tam 8:39 ve evde tekim abi. Gözünü seveyim, yapma böyle şeyler, sesler.
Your eyelids are getting heavy.
Sen benim sesimi duyuyorsun diyor.
Your arms and legs
Bir şey olacak, bir şey olacak, bir şey olacak, bir şey olacak abim, bir şey olacak abim. Ona indirdim abi.
are getting heavy.
Vallahi götüm yemiyor arkadaşlar, hani kusura bakmayın ama götüm yemiyor.
I'm going to count to three.
Vallahi götüm yemiyor abi. Ay, mouse'u da döndüremiyorum.
And when I say three, you will be asleep.
Sen yapacaksın diyor. Bilmem ne diyor abi, sıçtın diyor.
1,
<laughs> Vallahi korkuyorum arkadaşlar, bir dakika. Kapı tıklama sesi. Abi kapı tıklama sesine sokayım, bu ne ya? Abi şaka mı bu? Çok çok gerçekçi abi sesler. Yapma, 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 yapma.
3. You're sleeping.
3. 3 ve uyu. Bir şey oldu, kesin bir şey oldu. Arkam döndüğüm için görmedim. Abi. Ne oluyor? Uyuyoruz. Ha, korkunç bir rüya gördüm diyor. Ağzına sıçayım. Abi rüyaymış demek ki arkadaşlar. Vallahi rüyaymış demek ki. Su içmem gerekiyor diyor. Arkadaşlar kötü bir rüya görmüşüz ve su içmemiz gerekiyormuş. Abi gözümden yaş aktı. Yemin ediyorum arkadaşlar, gözümden yaş aktı. Şimdi bu ne? Bir şey yok. Bunlar falan filan. Lambayı aç, gözünü seveyim, lambayı aç. Bunu da aç. Işık iyidir, ışık iyidir abi. Abi böyle resimler niye koyarsın buraya? Arkadaşlar vallahi gerildim.
Abi piyano beni bir korku haritasını hatırlattı arkadaşlar. Piyano beni bir korku haritasını hatırlattı. Işığı aç, ışığı aç, ışığı aç. Sıç abi şuraya, bir şey yap. Gözünü seveyim, bir şeyler yap. Arkadaşlar bu arada size şu kadar söyleyeyim. Hayatımda gördüğüm en gerçekçi korku haritalarından bir tanesi yani. Bir tane daha vardı bunun gibi. Abi. Oyunun sesini çok az arttırmak istiyorum. Çünkü gerçekten duyulmuyor. Abi. Arkadaşlar vallahi önüme bakamıyorum abi. Abi bir dakika, kumanda kumanda, aç televizyonu, aç televizyonu, Philips diyor. Tamam güzel, en sevdiğim. Nothing here, burada bir şey yok diyor. Telefon çal. Abi bak telefon çalmıştı. Diğer korku haritasında da telefon çalmıştı ve açtığımızda sıçmıştık abi. Açtığımızda sıçmıştık abi. Bir dakika bir dakika, %5, %5, %5 iyidir. Abi ya birisi şey böyle falan filan yaptı abi, gözünü seveyim, dalga mı geçiyorsunuz ya? Bir şeyler oluyor abi. Arkadaşlar yemin ediyorum çok pis ki ağzını ya bu sefer sıçtık. Sıçtık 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 abi, sıçtık abi. Sıçtık abi. Sıçtık abi. Aa, neden bal kabağı verirsin? Çıkar şu bal kabağını ya. Abi. Yapma etme. Etrafı görmemem ki bunu taksam aslında daha çok korkunç oluyor. Çok korkunç oluyor. Takmam. Takmam abi, takmam. Tamam kapat bunları. Ah! Ana bilgisayar şey yapıyoruz. Abi şaka gibi. Çok gerçekçi la. Bunlar ne? Işık yanıyor mu? Ekstradan bir ışık, bir iki ışık. Bu ne? Bilmiyorum. Ay, bilmiyorum, böyle kalsın abi. Ellemeyin fazla buraları. Buralarda bir şey yok herhalde. Abi gözünü seveyim ya. Abi yapma etme, gözünü sevdiğim. Işık mı bu? Ne abi, ne oluyor? Tepeye çıkıyorum ben. Yatmaya gideceğim ben. Ben yatmaya gideceğim abi. Beni rahatsız etmeyin. Rahatsız etmeyin arkadaş. Olmaz ki böyle ama ya. Vallahi çok korkunç abi arkadaşlar. Bu arada oyunun sesi az geliyorsa lütfen hani kusura bakmayın. Çünkü altıma sıçıyorum şu anda. Evde tekim abi. Evde tek olmasam oynayacağım. Vallahi son ses açarım. %100 açarım abi. Evde tekim ya. Yapmayın abi böyle şeyler ya. Işık da hep aynı ışık. Açıyorum açıyorum. Farklılık yok abi. Bu nasıl bir şeydir ya? Arkadaşlar vallahi kusura bakmayın, şu anda konuşamıyorum da pek. İnanın. Aa, bunu not almışız. Abi okumak istemiyorum. Arka bir dakika kapıyı kapatayım. Arkadaşlar vallahi yani pek konuşamıyorum da çünkü şu anda altıma sıçmış durumdayım. Şöyle mal mal konuşursam lütfen kusura bakmayın. Bu ben değilim. Bu delirmiş aga. Şimdi.
Benim saygılı kocam abi, my dear husband, benim saygılı kocam. Please don't, benden lütfen nefret etme. I go, ben gidiyorum. I do destroy it. Ben bıraktım, böyle bir şey diyor. Ben seni bıraktım. Seni beğeniyorum. For you, I hope you can mental me. Ben seni hiçbir zaman unutmayacağım. Seni seveceğim fakat I want to stay alone. Fakat ben şimdi yalnız kalmak istiyorum dedi arkadaşlar. Sanıyorum ki karımız bize, yani kapı tıklatma sesinden sıkıldım artık abi. Kapı tıklatma sesi gelmesin, gözünüzü seveyim. Sağ tıklayınca böyle ses çıkıyor bu kapıdan. Bu kapı bozuk. Onu anlamış durumdayız. Abi karımız yine bizi ihanet etti. Bir tane de arkadaşlar bir korku haritası vardı Minecraft'ta, hatırlıyorsunuzdur. Eğer bilmeyenleriniz varsa Minecraft özel haritalar yerine girip şey yapabilirsiniz arkadaşlar, oynatma listelerinden. Onda da aynısı vardı abi. Karımız bizi bırakıyordu. Telefon çalıyordu. Açıyorduk, sıçıyorduk abi. Başka hiçbir şey yok. Telefon açıyorduk, sıçıyorduk. Bunu mu takmamız gerekiyor illa? Ay, anahtar bulmamız gerekiyor abi. Buluruz abi anahtarı. Yeter ki istediğin anahtar olsun abi. Yeter ki istediğin anahtar olsun. Anahtar bulunur abi şimdi. Vallahi bulduk. Abi yalnız çok gerçekçi bu. Buralara sağ tıkladım. Çekmece açıp verdi galiba. Bu ne? Arkadaşlar vallahi gelirdim. Sanırsam arkadaşlar doktora mail atmışız biz rüyamız hakkında. Benim sevgili arkadaşım. Sana söylemek istiyorum. Terapin hakkında sana bir şey söylemek istiyorum. I am not so emin değilim. Fakat sen iyi ya da kötü değilsin. I for me you are ready. Henüz hazır değilsin. Sen büyük kayıplar verdin falan filan diyor. Seni bekliyorum diyor. Bilmem ne diyor. Yani sıçacaksın diyor. Kısacası sıçtın Cafer, bez getir diyor arkadaşlar. Yani karımız bizi bıraktı. Hayaletler evde kaynıyor. Başka bir şey olamaz. Açıl bari, gözünü seveyim, anahtar getirdim işte, görmüyor musun? Aşağıdaki kapıyı mı açacağız bu anahtarla? Gidiyorum. Elimde anahtar var. Birisi karşıma çıkarsa var ya, altın anahtar hem de. Vallahi vurduğum gibi yerle bir ederim. Bu açılıyor mu? İyi, açılmaması güzel. Açıldı. Hay ağzını osurdum. Biliyordum abi bunun yere inen bir şey olduğunu biliyordum arkadaşlar. Tahmin ettim abi, hani böyle bir kapı tabii ki de yere iner. Başka nereye inecek? Neden o açıldı? Chest var. Evet. Nedense hepsi tuzaklı sandık. Nedense hepsi tuzaklı sandık. Belki açacağım, karşıma bir şey çıkacak arkadaşlar. Hani hiç belli olmaz bu tarz şeyler. Yapma etme. Yapma etme. Evde böyle şeyler ne arıyor abi? Işıkları yaktık yalnız ha, şaka maka o değil de ben size söyleyeyim mi? Şimdi birisi ışıkları kapayacak, burada göt gibi kalacağız. Tepeye çıkacağız, bakın şimdi öcüler bizi kovacak. Abi ben biliyorum abi ya. Çözdüm artık abi, bak mesela merdivenden yukarı çıkarken de hayatta yukarı bakma.
Dedim abi. Dedim yani, dedim abi yukarı bakmam yani, çok artık çözdüm abi haritaları. Haritaları çözdüm artık. Bak ne oldu? Kapıyı birisi kapattı, biz aşağı yuvarladık. Bak ne oldu şimdi, tepeye çıksam hiç... Ay. Bak şimdi kapı kapalı, açamayacağız. Biliyorum abi ya, vallahi biliyorum abi ya. Yani ışıklar da kapandı, sıçtık abi. Vallahi şu anda ben gerçek hayatta da sıçtım. Oyunda da sıçtım. Ne yap? Kapı tıkla al işte. <laughs> Abi yapmayın ya. Abi vallahi yapmayın ya. Açıl abi sen de ya. Kapıyı tıklatıyor, tıklatma. Tıklatma. Bunu mu açacağım? Açılmıyor. Ne yapacağım ben? Yok. Hiçbir şey yok. Köşeye geç, köşeye geç. Belki masa bizi korur. Abi yapma etme, gözünü sevdiğim ya. Bu mektup kesin lanet. At abi şunları tepe, elimizde bulundurmayalım. Elimizde bal kabağı bulunduralım. Belki bir şans getirir. Anı. Bu da bir rüyadı deme. <laughs> Abi ya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika abi. Anladığım olayları anlatayım size arkadaşlar. Bizi koç karımız bırakıyor. Biz bu kadar action'dan sonra tekrar yataktan uyanıyoruz ve aşağıda cam kırılma sesi geliyor. Bu ne demek? Hiçbir şey yok diyor. Hiç bu tabelayı buraya koyarsan bu olur, kır şunu. Gözünü seveyim, at şunu köşeye. Tabela yüzünden abi. Açılmıyor da kapı. Ne güzel, ne güzel, ne güzel. En sevdiğim abi, en sevdiğim ya. Vallahi billahi. Yani hiçbir şey yok diyor. Olmaz tabi abi, olmaz. Tabi olmayacak yani. Tabii ki de olmayacak. Neden olsun ki? Ak ak. <laughs> Evimizden çıkıyoruz, düz koridor. Jumpscare. Gel vur bana jumpscare. Başka bir şey demiyorum. Hızlı da koşamıyoruz. Ha, koşabiliyoruz. Koşalım bari. Abi. Yapma. Yan bakıyorum arkadaşlar bile. Abi. Yapmayın böyle şeyler ya. Yapmayın böyle şeyler ya. Arkadaşlar vallahi billahi şu anda var ya. Abi açıldı. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Stevie kardeş. Kanlı Stevie tarz. Nereye gitti o? Nereye gittin abi sen? Abi sen nereye gittin? Şu anda Outlast'taki Azasıyım. Koş. Hı! Abi şaka mı bu ya? Piyanoyu çalıyor birisi. Kapımızın önünde. Abi gözümden yaş aktı, dur. Gözüm kaşındı bir de. Abi göz. Arkadaşlar kapımızın önünde piyano vardı. Abi vallahi billahi gerildim. Yapmayın ya. Piyano yok yerinde. Çok güzel abi. Çok güzel abi. Çok güzel abi. Süper abi. Vallahi arkadaşlar sinir krizi geçireceğim şu anda. Korkudan sinir krizi geçireceğim. Açılmıyor bu, tamam. Evet. Yapma etme. Bu maskeyi taksam. <laughs> Kimse yok, piyano çalıyor abi. Kapı da aç, kapıyı kapat. Kapanmıyor. Yapma.
Abi bu ne ya? Dışarı çıkalım artık. Belki dışarısı güvenlidir. Kapı var dışarıda. Yere bakıyorum, yere bakıyorum. Jumpscare, anti jumpscare, pro... Allah seni kahretmesin. Abi vallahi billahi ya, bir dakika. Arkadaşlar şu anda cidden kendimde değilim. Biz korku sarhoşu kapı açıldı. Kendi kendine kapı açılıyor. Çok güzel abim. Hep ben istemişimdir. Bir kapı kendi kendine açılsa da. Tövbe tövbe. Ne oluyor abi? Çok güzel abi. Gitar çalıyor. Hadi dans edin kızlar. Dans edin. Yo. Ağzına sıçtığımın suratsızı seni. Korkmuyorum senden. Çok güzel kan. Keşke şunları bir kaşık olsa da şunları bir böyle ağzına sıçayım. Bir kaşık maşık olsa da şu kanları böyle bir kaşıkla yesem. Kapan lan sen de. Arkadaşlar vallahi çıldırdım şu anda. Keşke bir kaşık böyle bir ekmek getirin abi. Ekmek arası kan yiyelim. O kadar cani oldum şu anda. Artık korkmuyorum abi, evet. Ne oldu, bebek ağlama sesi? Ver abi bebek ağlama sesini. Abi bunu yapma işte. Bunu kaldıramam. Bunu kaldıramam. Bunu kaldıramam. Ekranı tükürdüm korkudan. Bir dakika ekranı şey yapayım. Heh, tamam. Abi yapma etme. Bunu takacağım abi. Aaaa! Hey, mezarlık var evin içinde. What the fuck? Ah! Komşular şimdi beni domaltacak abi bu şeyin yüzünden. Ne oldu? Bunu çıkar gözünü seveyim, bir bok göremiyorum ya. Ne oldu abi? Kime anlattın sen? He? Korkmuyorum oğlum senden. Gidebiliyor muyuz bir yerlere? Abi. What the fuck? Bitti harita. Abi şaka mı bu? Yalnız çok gerçekçi değil mi abi? Bakar mısınız şuna? Bu ne? Liam Moore Deadman. Goodbye yazmışlar bir de. Abi şaka mı? Bir de insanlar arkadaşlar böyle mezarlığın başı. Abi çok gerçekçi yapmışlar yalnız ya. Bir dakika, Game Mode 1. Abi yalnız bu. Yalnız arkadaşlar şunu söyleyeyim. Hayatım boyunca oynadığım en korkunç ve en psikolojik bir haritaydı. Onu size söyleyeyim. Çünkü hikayesini çok beğendim arkadaşlar. Karımız bizi bırakıyor falan filan tarzı, bir de arkadaşlar bizim uyku problemlerimiz, psikolojik problemlerimiz falan filan var ve en çok da şu sahneyi beğendim. İnsanları şöyle yapmışlar ve abi gerçekten çok beğendim yani. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla bu tarz değişik haritalar istiyorsanız lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz arkadaşlar alt taraftan mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu anda hani pek rahat konuşamamış olabilirim. Sebebi ise arkadaşlar cidden harita çok hani benim psikolojimi bozdu. En çok korktuğum şey de evde tek olmamdı yani bu haritayı oynarken. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.